Mane yaptı ortayı. Jensen çıkmadı. Kafa vuruşu, top ağlara gidiyor. Gol! Golü buldu Kayserispor. Mame Thiam'la.
Karol. Uzun gönderdi Karol. Zeki sektirdi. Thiam takip ediyor. Thiam tuttu oyunda. Mame Thiam yerden çevirdi arka tarafa, gol şansı. Uzodinma kontrol çekti. Uzodinma! Anthony Uzodinma öne geçiyor Kayserispor. on altıncı dakika. Savunmaya çarpan top ağlara gitti. Mondium Kayserispor öne geçiyor. Ali Karimi. Ali Karimi yükseltti ceza sahasına. Gelen top gol şansı. Kaleci ikinci hamle. Top ağlara gidiyor, gol! Mame Thiam! Bir kez daha öne geçiyor. Kayserispor iki bir oldu. Tribünler otuz sekizinci dakika şovuna hazırlanırken Kayserispor oyuncularından jest geliyor taraftarına, iki bir.
Ramazan yaptı ortayı. Kafa vuruşu geldi. Top ağlara gitti. Top ağlara gitti. Mame Thiam, Antalyaspor'u. Yine boş geçmiyor Mame Thiam.
Kritik an ve top ağlara gidiyor. Mame Thiam penaltıdan Mondium Kayserispor'u öne geçirdi. Kalecisine dönüyor Bilal. Bilal uzun gönderdi. Talha kafayla indirdi Mame Thiam. Karşı karşıya Mame Thiam! Mame Thiam iki sıfır. Senegalli durdurulamıyor. Atmaya devam ediyor.
Ramazan. Ramazan yapıyor ortayı. Ceza sahasına doğru, kale sahasına. Bir kafa, top ağlarda arka direkte. Mondium Kayserispor öne geçiyor.
Muhammed karşısında Cardozo yaptı ortayı ceza sahasına, bir kafa gol! Top ağlarda Muhammed Diyam golünü attı, sevincini yaşıyor. Bastırdı bastırdı, golünü attı Kayserispor. Mehmet Yam geliyor. Mehmet Yam vuruyor ve gol! Mehmet Yam! seksen dokuzuncu dakika. Mehmet Yam ve gol! Mehmet Yam! Hat-trick yaptı Mehmet Yam.
Carlos Mane. Lionel Carol sıyrıldı Strandberg'den, hemen oynadı Cardoso'yla. Cardoso orada verdi pasını Miguel Cardoso, ceza sahası ortaya, tehlikeli bir top ve top ağlarda gol. İlginç bir an. Şans burada Kayserispor'un da yanında. Boa Morte ve arkadaşları seviniyor. Kayserispor bir sıfır öne geçti Hatayspor karşısında. Orta geldi. Kafa ve gol! Aylton Boa Morte! İlk köşe vuruşunda golü buluyor Boa Morte.
Kartal. Cardoso. Cardoso şimdi orta yaptı içeriye doğru. Kafa direkten döndü. Thiam geldi bir kafada. Top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Kemen seviniyor. Kemen golün sevincini yaşıyor. Oyuna girdi. Ardından golün kahramanı oldu. Kayserispor bir sıfır önde. Golün coşkusu yaşanıyor Kayseri'de. Mondium Kayserispor öne geçti.
Ceza alanı içi hareketli kalabalık, orta geldi. Karambol ve gol! Karibi vurdu top. Yerden filelere gidiyor. Kimsenin yapabileceği bir şey yok. Şut pozisyonu. Yine şut denedi ama kaptırdı topu. Sağ kanatta boşluk var oraya. Aylton Boa Morte. Boa Morte. Üç futbolcu geliyor Kayserispor'da. Solda boşluk var. Cardozo'nun önüne gelirse tehlike, ters vuruş Sadık'tan. Sadık ters vuruş, filelere gönderdi topu. Ve iki sıfır oldu skor.
Kemen ortası ceza alanı içine. Kafa vuruşu orada Yasin. İki futbolcu birden var. Onların arasında uzandı. Tehlikeyi uzaklaştırmaya çalışıyor. Hajradinovic müdahale var. Gol pozisyonu. Büyük hata ve gol! Boa Morte çok büyük hata. kırk yedinci dakika orta geldi ceza alanı içine. Boa Morte'dan önce savunma. Gökhan sağ sağ top bekledi Karimi'den. Gökhan orta pozisyonu arayacak. Gökhan baktı ceza alanı içine sıyrıldı. Ayağından açtı. Çizgide tuttu. Yaptı ortasını geriye. Şut pozisyonu ve gol! Mame Thiam! Gol silahı yine sahnede. Mame Thiam.
Cardoso kullanacak. Köşe vuruşunu yetmiş üçüncü dakika Cardoso yapıyor ortayı ceza sahasına. Kale sahası içi gol pozisyonu. Ailton vuruyor. Gol! Kayseri'de yetmiş üçüncü dakika. Bu isyanın sevinci. Bu kaçırdığı gollerin üzüntüsünün sevinci. Ailton.
Stefan Bahoken, Gökhan, Gökhan'ın ortası, Umut. Yükleniyor yine Kayserispor, atlama. Kalabalık geldi konuk ekip. Gökhan, Eren önünde, Gökhan ortayı yaptı, kafa, top ağlarda! Top ağlarda gol Bahoken! Kayserispor seksen sekizde öne geçiyor Trabzon'da. Stefan Bahoken.
Janvier. Ailton'a doğru. Kafayla müdahale. Ailton kafayla indirdi. Bir vuruş gol! Top ağlarda. Mame Thiam kale sahası içinde kafayla indirilen topa vuruyor ve Kayserispor'u bir sıfır öne geçiriyor. Erdem top istedi. Hasan Ali girdi araya, topu aldı Kayserispor kontrata. Hasan Ali Kaldırım. Rakibini sağından attı, solundan geçti. dörde iki geldi Kayserispor. Hasan Ali. Hasan Ali üzerine gitti rakibinin. Şimdi pas. Bahoken. Bahoken gol! Gol! Bahoken!
Bahoken topun gelişine Emre elinden kaçırdı Ailton. Takip etti, golü attı ilk yarı biterken. Ailton'un golü geliyor. Kayserispor farkı ikiye indiriyor Ailton'la.
Serdar. Dušan Tadic. Gökhan. Hüseyin'i. Yeniden Gökhan Sazdağ. Kemen'in bulunduğu bölgeye doğru. Serdar geldi. Ceza sahası Cardozo. Cardozo boşta kaldı. Gol! Kayserispor golü buluyor Kemen'le. Gol Kemen. Skor iki bir oldu Kayseri'de. Thiam geliyor. Mame Thiam ve gol! Mame Thiam penaltıdan üç iki oldu. Gol Thiam. Gol sayısını on iki yaptı. Kartal Kayra. Kartal Kanada Hasan Ali'ye pas. Hasan Ali Kaldırım. İrfan Can. İrfan Can Kahveci. Serdar, İsmail, baskı var. Osayi Samuel, Kemen topu aldı, yerden bıraktı Cardozo. Cardozo boşta kaldı. Thiam topukla. Cardozo! Cardozo! üç üç oldu maç. üç üç oldu. Kayserispor beraberliği yakalıyor Cardozo.
Ali Karimi. Sağ kanatta Ailton. Gökhan yine hücuma katıldı Ailton. Kendisi taşıdı. Şut denedi. Bahoken vuruyor, golü atıyor. Bahoken!
Abdülkerim göğsünü aldı önüne. T T'ye doğru. O bölgede top kazanma mücadelesi. Bahoken. Bu arada bir hata ve gol pozisyonu. Ceza alanı Ailton karşı karşıya. Muslera ve top ağlarda yetmedi. Muslera'nın müdahalesi yetmedi, bir bir. Büyük sevinç Ailton. elli sekizinci dakika.
Kartal'dan sol kanada pas. Cardoso topla geliyor. Bastı frene. Cardoso yaptı ortayı en arkaya, etkili noktaya gol şansı Ali Karimi, gol! Ali Karimi çok klas bitirdi kafayla. altmış birinci dakika, maça denge geliyor.
Hasan Ali hemen kullandı taç atışını. Miguel Cardoso geriye doğru Karol. Tekrar Cardoso'da top. Cardoso şık bir çalım attı rakibine, pasını da verdi. Hasan Ali baktı ceza sahasına. Hasan Ali yerden çeviriyor, Arda sekti. İkinci pozisyon. Cardoso geldi. Orta kale sahasına doğru Ertuğrul. Atak devam edecek. Kartal gelişine vurdu. Pasa dönüştü top. Kale önü şut, top ağlara giriyor. Gol! Kayserispor golü buluyor. Genç oyuncusuyla Mehmet Eray Özbek'le golü buluyor Kayserispor.
Gökhan. Gökhan'dan uzun bir pas. Geçmedi Mehdi Burabio'ya. Pas hatası yaptı Rams Başakşehir. Şimdi Nazon topu aldı, soluna vuracak. Nazon vurdu ve gol! Öne geçiyor konuk takım Mondion Kayserispor. Mehdi Abet biraz ağır kaldı. Ali Karimi şut şansı. Ali Karimi nefis bir gol attı. Ali Karimi iki sıfır on beşinci dakika. Gelmedi Piontek'e. Mehdi Burabio dokundu. Yatarak müdahale geliyor Hamza'dan ama topu alamadı. Etkili geldi Kayserispor. Şimdi pas Ailton Boa Morte. Ailton Boa Morte üç bir. Yeniden farkı ikiye çıkartıyor. Önce golü, ardından taklaları atıyor. Ailton Boa Morte İstanbul'da üç bir.
Gökhan. Şimdi ortaya doğru hareketlendi Gökhan Saz'da. Pas verecek arkadaşını bulamadı. Hala kendisinde Gökhan. Topla ilerlemeye devam etti. Aradan bıraktı. Nazon vurdu ve gol! Kayserispor farkı bire indirdi. Paslaşarak kullanıldı. Şimdi pas. Hasan Ali topu aldı. Orta pozisyonu Hasan Ali doğrudan kaleye. Son anda kaleci, ardından şut ve gol! Kayserispor geri dönüyor iki sıfırdan değerli seyirciler. iki iki oldu maç. Janvier. Janvier'den sağ kanada Gökhan. Gökhan Saz'da orta pozisyonu geldi, orta içeriye, kafa vuruşu ve gol! Carlos Mane!
Dakikası Nazon, Bourabia şık hareket. Mehdi Bourabia! Harika, süper, mükemmel bir gol. Kayseri'de Mehdi Bourabia.
Barbie. Tekrar Uğurcan. Bourabia çok büyük bir hata. Bourabia kale boş ve gol! Uğurcan'dan çok büyük bir hata. Bourabia bu hatayı affetmiyor.
Orta arka tarafa Ailton'a doğru. Ailton vurdu kafayı, gol! Ailton Boa Morte! kırk beş artı ikide beraberliği yakalıyor Mondihome Kayserispor. İşaret geldi. Mehdi Bourabia geliyor. Mehdi Bourabia çok sert. Mehdi Bourabia mükemmel gol.
Bilal Bayazıt. Şimdi uzun bir top. Kafayla dokundu Gökhan. Carlos Mane karşı karşıya. Carlos Mane vurdu ve gol! İkinci dakika bitti. Gol geldi. Carlos Mane attı. Yüklenmeye devam ediyor Kayserispor. Şimdi Cardozo aldı. Baktı arkadaşlarına. Cardozo orta, kafa ve gol! Kayseri'de gol yağmuru var. iki iki oldu maç.
Cardoso. Top oyun alanında Miguel Cardoso. Dribling'de hareket alanını kullandı Cardoso, bir çalımda attı. Cardoso aradan Mane, Mane, Mane gitti. Mane gol! Carlos Mane! Cardoso nefis hareketlerle getirdi. Aradan bıraktı Carlos Mane. Guilherme yaptı ortayı ön direğe doğru. Savunma karşılıyor. Dönen top Ahmet Oğuz. Bıraktı Valon Etemi'yi. Etemi yerden gönderdi. Luka Prip pas Guilherme'ye. Guilherme ortayı yaptı. Nzonzi şut, nefis gol! Topun gelişine harika vuruyor. Müthiş gol attı Steven Nzonzi.
Kartal kavisli bir orta gönderdi. Kafa vuruşu, top ağlara gitti. Atlama. yirmi dördüncü dakikada karşılık geliyor.